Gördüm onu.
O direkt şu hangarlara indi abi. Onu direkt eritelim.
Marked a location.
Ben üçlü hangara döndüm. Niye geri attı lan bu kadar? Vallahi mi internet gitti?
Bana bakıyor.
Gösterme gösterme. Gerek yok iş düşmene.
Yok da düşmedim de. Silahı aldım en azından.
Vurdum bir tane body. Canı azdır ya.
Evet.
Şey falan yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey. Silahı bulduğu gibi bana atladı.
Nerede şu an?
Evet. Abi fişek buldum bir tane.
Vallahi abi.
Şurada sana
Çok iyi.
Çok
Çok iyi.
göstereceğim.
güzel. Atarız birazdan.
Aynen orada.
Enemies ahead!
Okey. Ben sola oynuyorum o zaman gençler.
Abi direkt onu görüşü alalım.
Ben seninle oynayayım abi. Alırız.
Bir tane atsanıza nerede?
Yumruklayalım. Ha, oraya yakın değilim abi.
O ilk hangar.
Gördüm.
Gördüm adamı. Ben de gördüm.
Bir işaret sallayın.
Şu taraflarda.
Enemies ahead!
Enemy spotted. For real this time.
Tamam güzel, ben oraya yakın değilim.
Abi,
Ben Yusuf'la birlikteyim. Sen şeyle birlikte kal.
Abi ben M700 buldum, geliyorum.
Oy ne güzel işaret atmışım be. Yusuf gel bir sağdan gidelim. O ne lan? İki kişi mi var orada?
Yok lan tektim.
Uzi sıktı biri. Vektör sıktı biri.
Görüş attım ben bir tane.
Arkamdansın değil mi?
Geç oradan.
Arkandayım.
Düşman görüldü var mı?
ben şu an
Sen de sallasana abi.
Enemy spotted. For real this time.
solda mı?
Oraya salla abi görüşü.
Ben attım.
Görme atıyorum oraya.
At abi.
Heh, tamam.
Gördünüz elemanı.
Rina, Rina, Rina.
Dikkat et. Armut ya.
Helal.
Biz 2 saattir uğraştırıyor.
Metehan King. Susmasan çok güzel olacak da Metehan niye pusuyorsan?
Oğlum ben o zaman da pusarım. 4 kişiye karşı senin şansın var adamın.
Kardeş bizim 1v4'lerimiz çoktur ya dermişim.
<laughs> Ne konuşurken o vardı orada. Kendini övmeye koymuş.
Yalan atıyor gene. Gene yalan atıyor.
<laughs> Yalan atıyor gene.
<laughs>
Yusuf Yusuf.
<laughs>
Çok yalan söylüyor bu aralar. Emre abin diye Arda değil çok pro değil.
Arda kral ya.
Arda kral değil. Ama değil soytarların kralı değil. Doğru mu bu?
Ya canım.
<laughs>
Adam bir daha gelmez diyecek ya abi bak.
Yok lan şaka yaptım biliyor.
Ben öyle bir şey der miyim oğlum ya? Arda sanki tanımıyor musun?
Demez Arda biliyorum. Öyle bir şey der miyim diye Emre abi de. O da benim şaka yaptım biliyor abi zaten.
Sıkıntı yok ya.
Hadi ya bir tane daha buluruz.
Gal Hadi 30 kill kaldı hadi hadi. Fişeğe atak hızlıca fişeğe başlasınlar.
<laughs> 30 ya. Azı gitti çoğu kaldı.
Fişeğime yetişmedi.
Araç var mı beyler? Oynayalım hemen.
Abi hiçbir şeyim yok.
Yusuf em 700'üm var daha ne olsun ya.
Gözünü sevdim. George Pula gelmiş. Şu ilerideki hangarlara da gitmeyek mi bir? Hangarlar orada abi.
Yok abi yok. Biz hızlı oyun diyoruz ya. 31 kill diyoruz ya.
Açma lan.
Nereye atıyorsunuz lan? Ha. Bin Emrah abi.
Şurada ya.
Talha abi yanına 3 tane araba durdurdum.
Geldi ya. Gel gel.
Tamam geliyorum ki.
Tamam mı?
Buradayız buradayız.
Bak ne güzel 3 2 tane araba durdurmuştum lan.
Açık hedefiz ya.
Çağlar. Gel gel.
Alanı bekleyelim de araba vermesin şimdi. Kapanırken atmayalım fişeği.
Şu an attan gelir aslında da neyse gerek yok. Bura bayağı iyi çünkü.
FPS'im düştü ya.
Aynen. Turbo basmayalım da bari Talha'yı da gezdirelim biraz. Tek yemez. Siz inin ben şu araya sokayım şunu.
Red zone var abi, dikkat et.
Sıkıntı olmaz ya.
M416 var evin içinde. Üf ne kastı lan.
Vardır ya adam.
Tepeye dikkat. Arkadan araba geliyor.
Araba geliyor aynen. Duydum.
Üste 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 sol sol sol.
Tepeye çıkıyorum abi.
Dön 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 dön.
Çok kötü yerde durdu.
Yok lan, çok güzel yerde durdum.
Görme attım.
Benimki daha yakına gitti abi.
Çok iyi.
Bombala. Bomba attım. Bomba attım. Dikkat et Yusuf.
Ya vah gene başladı abi ya.
Bir araç daha geliyor.
Nerede abi bu araç nereye gitti?
Geliyor geliyor. Size geliyor. Birinin canı çok az.
Oğlum
İçerideyim ben.
Temiz orası. Temiz orası.
6x'e sprey attım ya.
Gel Yusuf bana gel.
Emrah abi hepsi ölmedi. Benim kilim gelmedi.
Tamam gelecek şimdi bekle.
Yani daha hepsi bitmedi abi onların. Oğlum 6'ya 6'da sprey attım ya. Ölüyordum az kalsın. Görüş at abi, ona göre oynayalım.
Kaldırdı.
La arabadan inmiyor la, oyun bug'a girdi.
Ben arkandayım Emrah.
Arabanın arkasında var bak, ben info vereyim size.
Oho.
Bir arabanın arkasında.
Beni tutman lazım Emre senin. Abi ölüyorum. Helalsin. Tövbe estağfurullah.
Elektrik çarpıyor beni de ya.
Çarptı, elektrik öldürüyordu beni.
Dur, aldım ben bunu. Çok iyi.
Güzel güzel.
Beni bayıltıp kaldırmanız lazım.
Tamam geleceğiz sana.
Pompiyle.
Bekle dur, geleceğiz. <laughs> Bir lootuna bakalım.
<laughs> Loot'tan bir kişi eksilsin bari.
Aa Yusuf.
Ya bekle, sakin ol ben orada.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Kim kimi koparıyor? <laughs> Gençler
Vallahi
Ben şu drop'a gidiyorum ha.
8 var bende ha.
Allah'ını seveyim.
Abi kart falan yok mu bunlarda ya?
2 baygın verdim.
Ne var? Yelek var mı?
Yelek benimkiler var.
Yok gerek yok.
Hasarlı. Tutamak falan var. M416 dipçiği var.
Arabamız yok artık gençler. <laughs> Haberiniz olsun.
artık bir arabamız yok.
Adamların arabası var. Öldürdük ya.
Nerede? Bak bakayım adamların
Patladı.
Torosluları.
arabasına.
O değil değil, Toroslular abi.
Patladı mı?
Ha Toroslarınki var evet. O olur.
Evin içinde tam onlara bir ayrı bir fantezi uygulamıştık.
Lan neredeydi Yusuf? Yürüyün gidelim.
Birinin elektrik çarpıyor ama.
8x var. MK'yı aldın mı Mehmet?
Aldım.
Gel buradaki 8x'i al. Ben çarpıyor abi elektrik.
Bende var 8.
Gençler adam geliyor.
Adam
O ne lan? Gel.
Drop'a indi.
Tek kişi mi abi?
Gördüm drop'ta.
kas gücü var ha.
Diyecek.
Aç, gelin abi gelin beraber.
Yapıştır.
6x'i kim atmış buraya? Talha abi gel al.
Ben at.
Tamam hemen alayım.
Mehmet atmış. Tek ya galiba.
Aldın mı Yusuf 6x'i?
Yok abi yok, yolda.
Beyler dikkat edin, bunlar sağa sola iner böyle paraşütle.
Arabayı tarıyorlar, arabayı tarıyorlar. Tek değil.
Bu tek. Drop arkası tek şu an.
Bir gel onu.
Bitiriyorum hemen.
Biz tepeye doğru çıkıyoruz ya hafif. Ha, lan bu ne?
Nereden atıyor ki onu ya?
Benzin bitti.
Bu nereden atar?
Sağdan bu taraftan geliyor sanki ya.
Aynen öyle.
Nerede?
Benim tam önümde atıyor. 100 yön abi.
Bak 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 bak.
Düşman görüldü.
İki kişi geliyor bu tarafa doğru.
Body yedi.
Emre yanlış yere bakıyorsun Emre.
Hayır oğlum, bayılttım adamı.
Ona ben de vurdum.
Ya bak adam bize bakıyor. Bakın bakın.
Ama onu da gördüm. Şu taşta değil mi?
Hayır iki kişiler.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Tamam dur.
AWP'si var, ben göstermiyorum, ben geri.
Arka var, arka var.
Arka buraya gelsenize.
Düşman görüldü.
Bak buraya yoğunlaşalım. Bak bak kaçıyor.
Arkada AWP var Mehmet. Hiç gösterme onlara. Oho adam beni arkamdan vuruyor ya.
Smoke içi gitsene.
Şurada.
Enemy spotted.
Ya smoke gitsene bir şey olmaz.
100 yönü. Tam 100 yönündeki taşların oradalar.
Öyle.
Araba olması lazım şu an bizim ya, mecbur.
Benim baygın bitmedi değil mi?
Lan benzini bitti anasını satayım.
Senin ben o drop arkası baygını bitirdim.
Yok, ben sağ taraftaki bizimkilere vurdum.
Arkayı baydım. Sıkıntı yok.
Aa, gördüm adamı.
Beyler şu
Ananı satayım, arka bir tane daha var.
Arka bak arka çıkıyor.
arkayla ilgilenin, ön tarafı halledeceğim ben.
Abi bana çift taraf bakıyor ben.
Headshot yedi, headshot yedi. Ha.
Ben safe'im, bana doğru gelsenize biraz.
Mehmet koru beni. Çıkarsa vur Rafık.
Tamam. Devam, devam.
Sis var mı sis?
Arka taraf bitti. Şurası bitti.
Helal
Şura
Enemy spotted.
sana.
var bak, sise baksana, arka sis iki kişi.
For real this time.
Sis attım sana.
Biliyorum biliyorum ben. Gel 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 şuraya gel.
Yusuf'a sise bak diyorum, bak sisi gösteriyor.
Düşman görüldü.
Orası bitmiş Emrah abi bitirmiş orayı.
Yo yo, şu arkayı bitirdim ben.
Enemy spotted.
Bitmedi lan.
Şu 60 yönü, 60 yönü bitti.
For real this time.
60 yönü bitti.
He tamam abi, o zaman burası var.
Arkamız temiz.
Tamam çok ya.
Tamam, gördüm elemanı. Geç oradan bir daha. Zıpla. Bir daha zıpla.
Evet.
Şurada.
Yakın oynadım abi, görüş salladım.
Enemy spotted. For real this time.
Enemies ahead!
Oo.
Çıkarsa kelleyi alırız.
Oynayalım mı abi?
Sağdan oynayın. Sağdan. En sağdan oynayın.
Ben oynayasın.
Tek ya bu abi.
Yo, adam var.
Arkadaşları var. Arkadaşları var. Dikkat.
Baydım.
İki kişiler orada. İki tane baygın. Al abi onları direkt. Aynen. Dikkat et.
Aynen öyle.
Diğer arkadaş nerede?
Saman balyasının arkasında elektrik aktarını öldü.
Önümüzde direkt. Öldü. O ne lan? Yine elektrikle öldürdüm adamı.
Nerede diğeri?
Abi burada.
Öldü abi şu an.
Enemies ahead!
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı gençler.
Direkt öldü abi ya.
Yo yo, bir kişi kaldı şeyde. Oyunda bir kişi kaldı.
He. Nerede şimdi o?
<laughs>
Pusuyordur ya kulübe içine yine.
Muhtemelen.
Görürseniz salın da alayım lan. 0-1 kille geliyor. Talha abi kaç killim var? Diyeceğim Talha abi yine GG.
<laughs>
<laughs> Salah oyunun yarısında yok zaten.
Boş ver.
İlk 10 dakika bir oynuyor.
<laughs> Artıyı aldı ama.
Burada bir yerde de.
I got supplies!
Göstermiyor da.
İndireyim mi Yusuf?
Efendim abi.
İndireyim mi görürsem?
İndir abi indir. Şuradan bir kille de gidebiliriz. Sağa sola görüş atayım.
Kulübenin oraya atacağım. Yaklaşıyorum.
Evin oraya.
Kulübenin oraya geçiyorum abi.
Kulübenin oraya attım. Geç geç.
Ha gördüm adamı.
Info.
İşaret.
Burada bir yerde.
Okey.
Yanlış mı gördüm? Yok ya buradaydı.
Oynuyor o zaman bu ya.
Ya.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.